Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün yine sizlerle yeni bir dava videosu çekeceğiz. Bu seferki kanalımız için hatırladığım kadarıyla bir ilk olacak. Çünkü henüz çözülmüş bir vaka değil bugünkü vakamız. Videomuza geçmeden önce her zamanki gibi şu anda kaç abone olduğumuzu söyleyeceğim. Ben şu anda bu videoyu çekerken biz sekiz yüz doksan aboneyiz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldi. Kanalıma abone olan herkese de tekrar teşekkür ederim. Bugün işleyeceğimiz dava, daha doğrusu bugün bahsedeceğimiz kişinin adı Lola Chomnalez. Şimdi Lola dört Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Buenos Aires doğumlu. Ailesiyle beraber de orada yaşamaya devam ediyor normalde. Annesi Adriana Bolmende, babası da Diego Chomnalez. Lola ailenin tek çocuğu. Onu tanıyan insanların ve arkadaşlarının ailesinin bahsettiğine göre Lola utangaç, yardımsever, hayvanlardan çok hoşlanan, çok fazla hayvan seven, şaka yapmayı seven bir kız. Hatta mesela hayvanları çok sevdiği için bir yerden sonra vejetaryen olmaya karar veriyor ve et yemiyor. Oldukça istikrarlı, bir karar verdiği zaman arkasında duran bir kız. Bu şekilde anlatılıyor. Lola aynı zamanda seyahat etmeyi de çok seviyor. Aslında ailesiyle beraber Ocak iki bin on beşte bir New York seyahati planlıyorlar. Ama bunun öncesinde Lola'nın bir vaftiz annesi, daha doğrusu vaftiz annesi ve onun eşi çocukları var. Vaftiz annesi Claudia kendisine öncesinde Uruguay'a kendilerini ziyarete, oraya bir tatile gelmeye teklifte bulunuyor. Lola da bu duruma çok seviniyor ve annesine soruyor. Annesi de izin veriyor. Aslında belki kızınızı tek başına bir yere göndermek istemeyebilirsiniz. Ne kadar tanırsanız tanıyın ama e, bu insanlar yirmi beş yıldır tanışıyorlar ve annesi gerçekten çok güveniyor bu aileye. O yüzden onlardan herhangi bir sorun çıkacağını düşünmüyor ve Lola'nın gitmesine izin veriyor. Lola bu duruma çok seviniyor. Eşyalarını toparlıyor ve yirmi altı Aralık iki bin on dört gününde oldukça mutlu bir şekilde Uruguay'a vaftiz ailesinin yanına gidiyor. Şimdi vaftiz ailede annenin adını belirtmiştik. Claudia Fernandez, eşi Herman, bir de iki tane daha çocukları var. Bu çocukların da biri kız, biri erkek. Şimdi Claudia gittiği zaman ilk gün zaten bir yerleşme, dinlenme olarak düşünebilirsiniz. İkinci gün yirmi yedi Aralık gününde hep beraber sahile gidiyorlar. Orada eğleniyorlar. Hatta böyle bir davul çalma tarzı ekstra bir eğlence görmüşler sanırım. Oraya gidiyorlar. O gün ama Claudia yok sahilde. E, iki çocuk ve Herman var. Yine de beraber güzel vakit geçiriyorlar. Sonrasında eve dönüyorlar. Ertesi gün yirmi sekiz Aralık günü hep beraber bu sefer Claudia da dahil hep birlikte sahile gidiyorlar. Ama bir önceki günde Lola sahilde telefonunu çekmediğini fark ettiği için o gün telefonunu götürmek istemiyor. Hani bunun gereksiz olacağını düşünüyor ve telefonunu evde bırakıyor. Sahile gidiyorlar, biraz yüzüyorlar, eğleniyorlar. Bir yerden sonra Lola gezmek istiyor, sahilde yürümek istiyor, bir şeyler keşfetmek istiyor aslında.
Ve e, Claudia'dan izin istiyor. Claudia da bölge o dönemler özellikle sakin bir yer olarak belirtiliyormuş. Herkes de birbirini tanıyormuş. O yüzden bunda herhangi bir sorun görmüyor ve gitmesine izin veriyor. Ama şu şekilde anlaşıyorlar. Yaklaşık saat iki gibi bu izni istiyor Lola. Claudia da diyor ki dört dört buçuk gibi en geç tekrar yanımıza dönmüş ol. Hep beraber eve dönelim. Lola da bunun sözünü veriyor ve oradan ayrılıyor. Ayrılırken yanına sırt çantasını alıyor. Pembe bir sırt çantası var. Sırt çantasının içinde de iki yüz Uruguay pesosu kadar bir para, plaj havlusu, su ve bir kitap var. Bunlarla beraber oradan ayrılıyor. Üzerinde bulunan kıyafetleri de bir şort, kot şort, bir de bikinisi. Lola ayrıldıktan sonra aile sahilde takılmaya devam ediyorlar. Ama saat dört, dört buçuk oluyor. Hatta ilerliyor. Yalnız gelen giden yok. Bu yüzden endişeleniyorlar. Lola'nın ailesini arayıp haber veriyorlar. Daha sonra da Lola gelmeyince biraz çevreye de baktıktan sonra bir kırk beş dakika kadar aileyi aradıktan kırk beş dakika kadar sonra polise haber veriyorlar. Polis bu davada, normalde bunu çok söylemeyiz, ilginç bir şekilde yapabileceği her şeyi gerçekten yapıyor. Havadan, karadan, denizden her türlü arama yapıyorlar. Sahile köpekler getiriliyor, köpeklerle aranıyor. Ondan sonra helikopterle aramalar yapıyorlar ama Lola'ya dair hiçbir iz bulamıyorlar. Sanki yer yarılmış, yerin içine girmiş gibi bir durum var. Ne bir çantası bulunuyor, ne ona dair bir eşya, bir kıyafet, hiçbir şey bulamıyorlar. Claudia ve Hernan da bölgede onu belki gören olmuştur diye resimlerini bastırıyorlar poster şeklinde ve bir yerlere yapıştırıyorlar ki gören varsa bize ulaşsın diye. Bu dönemde Lola'nın ailesi daha çok şey düşünüyor. Belki hani bir yere takıldı, belki gitti ve sonra kendi gelmek istemedi. Yani hiçbir şekilde başına bir şey gelmiştir, kaçırılmıştır gibi şeyler düşünmek istemiyorlar aslında. Ve Lola'nın döneceğini düşünüyorlar. Bunlar çok eminler. Ama maalesef ki otuz Aralık iki bin on dört gününde bir balıkçı ve iki çocuğu Lola'yı buluyorlar. Bu konuda bazı söylentiler var. Bazılarına göre bir önceki gün, yani yirmi yedi Aralık gününde sahilde eğlence vardı, burada hep beraber eğlendiler demiştik ya. Bazılarına göre balıkçının çocuklarıyla Lola orada tanışmıştı ve çocuklar da bu posterleri falan görüp Lola'nın kaybolduğunu öğrenince Lola için üzülüp onu aramaya çıktılar diyenler var. Bazıları da tamamen rastlantısal bir şekilde herhangi bir tanışıklıkları, bir bilgileri yoktu. Ama e, zaten baba da balıkçı olduğu için işe çıkmışken Lola'yı bulduğunu düşünüyorlar. Bu konuda herhangi bir net bilgi yok ama bu iki söylenti ağırlıkta olan söylentiler. Lola bulunduğu zaman e, Bir kumsal gibi bir yerde, yine daha doğrusu sahil yolunun üzerinde ama daha uzakta bir kumsal alanda bulunuyor. Yarı şekilde kuma gömülü. Boğazında keskin olmayan birkaç tane bıçak yarası bulunuyor. Bu arada yabancı kaynaklardan baktığım için keskin olmayan bir mutfak bıçağı diye geçiyor. Belki kahvaltılık bıçak gibi bir şey de olabilir. Ona net emin olamıyorum maalesef ki. Sonrasında da başının arkasından darbe aldı ve aynı zamanda da dizlerinin üzerine muhtemelen belli bir süre çöktüğü düşünülüyor. Çünkü dizlerinde de birazcık böyle tahriş tarzı şeyler varmış. Bunlar tespit ediliyor. Ama Lola'nın çantası hiçbir şekilde hiçbir yerde bulunamıyor. Aynı zamanda otopsi sonuçlarına göre C S'ye uğramamıştı. Zaten tüm kıyafetleri üzerindeydi. Herhangi bir o yüzden D N A kalıntısı direkt Lola'nın üzerinde maalesef ki yoktu. Bu sadece C S için söylemiyorum bu arada. Herhangi bir şekilde kan, bir tırnak izi, diş izi, herhangi bir şey bulamamışlardı direkt. Bunlar ışığında ilk olarak aslında balıkçı ve ailesinden şüphelenildi. Bu yüzden de hem D N A'ları alındı hem evleri kontrol edildi. Suç aleti orada bulunabilecek mi diye. Ama ne D N A'ları eşleşti ne de evlerinde bir ipucu veya bir suç aleti bulabildiler. O yüzden aile direkt salındı zaten. Daha sonraki şüpheli grup da onu aslında en son gören, canlı gören kişiler olduğu için vaftiz aileydi. Vaftiz aileyi sorguya çektiklerinde zaman aralıklarında belli hatalar yapıyorlardı. Yani hepsi ayrı ayrı sorgulanmıştı. Birisinin söylediği zaman aralığıyla diğerininki tam örtüşmüyordu. O yüzden onların suçlu olabileceğinden şüphelenilmişti. Ama onlarla ilgili de yine somut bir kanıt olmadığı için herhangi bir şekilde bir şey yapamadılar. Onlar da aynı şekilde serbest bırakıldı. Ama bu suçlamalar ve tutuklama sonrasında, daha sonra serbest kalış sonrasında herhangi bir şekilde vaftiz aile Lola'nın ailesiyle görüşmede tüm ilişkilerini kestiler ve bir başsağlığı bile dilemediler. Bu da insanların aslında çok garibine gitti. Neden bu şekilde davranıyorlar diye. Şüpheliler sadece bu kişilerle tabii ki sınırlı kalmadı. Görgü tanığı olabildiğini düşünen insanlar, yani Lola'yı biriyle gördüğünü düşünen insanlar birçok kişiyi önerdiler. Ve bu dava içerisinde bu arada yüzden fazla şüphelimiz var. Yani yüzden fazla kişi sorgulanıyor. Hatta bir tanesine böyle net bir tarif veriyorlar. kırklı yaşlarda esmer kahve gözlü bir adam gibi. Bunun robot resmi de çizip ekranlara veriliyor, televizyon kanallarına veriliyor. Sonrasında o adamı da buluyor, buluyorlar aslında ama hiçbir şekilde adamla bir bağlantısı çıkmıyor olayın. Yani bir delilleri yine olmuyor. O yüzden o adam da serbest bırakılıyor. on dört Ocak iki bin on beşte ise Lola'nın bulunduğu yerden yaklaşık bir on beş yirmi metre kadar uzakta yine kumların içerisine gömülmüş şekilde Lola'nın sırt çantası bulunuyor.
Çantanın içinde Lola'nın parası yok. Onun dışında tüm eşyaları duruyor ama çantanın üzerinde kan damlaları da buluyorlar. Ve bu kan damlaları Lola ile eşleşmiyor. Yani suçluya ait olma ihtimali çok çok yüksek. Bu yüzden o güne kadar sorguladıkları ve D N A aldıkları, bu arada neredeyse herkesten, yani net bir şekilde bu masum diye düşünseler bile herkesten D N A örneği alıyorlar o sorgu sürecinde, sorguladıkları herkesten. O zamana kadar ki herkesle bu D N A'yı karşılaştırıyorlar ama hiçbir şekilde hiçbiriyle eşleşmiyor. on sekiz Şubat iki bin on beşte ise polise bir telefon araması gel- geliyor ve bir tane görgü tanığı şöyle bir şeyden bahsediyor. Ben aslında söyleyemedim ama Lola'nın kaybolduğu gün sahilde Moreira Marin isimli adamla konuştuğunu gördüm. O yüzden belki onun bir bilgisi olabilir diye bildiriyor. Polis de bu adamın peşine düşüyor ve yakalıyorlar. Ona sordukları zaman Moreira şöyle söylüyor. Diyor ki evet biz o gün aslında karşılaştık. Ama şöyle, sahilde ben işe gitmek için e, otobüs yoluna doğru ilerliyordum. Sahilden geçmem gerekiyordu. Yürürken Lola'yla karşılaştım ve tam karşılaştığım sırada Lola dizlerinin üzerine çöktü ve baygınlık geçirir gibi oldu. Ben de onun yanına gittim destek olmak, hani ne olduğunu sormak için. Lola başının döndüğünü söyledi. Sonrasında nabzını ölçtüm, biraz yanında durdum ama işe yetişmem gerektiği için çok fazla yanında kalamadım ve doğruca otobüs durağına gittim. Sadece bu kadar bir diyalog ve karşılaşmamız oldu diyor. Yine aynı şekilde onun da D N A'sı kan damlalarındaki D N A ile eşleşmiyor. Ama şöyle bir detay var ki polisin açıklamadığı bir şeyi aslında söylemişti onlara Moreira. O da kızın dizlerinin üzerine çöktüğü. Baygınlık geçirirken dizlerinin üzerine çökmesi zaten saçma. Bu detay, yani otopsi sonucunda çıkan bu dizlerdeki tahriş olma herhangi bir şekilde halka açıklanan bir bilgi olmadığı için polisler onun direkt katil olduğunu düşünmese de suça ortaklık ettiğini veya suçu örtbas ettiğini düşündüler. O yüzden kendisi tutuklandı. Ve üç buçuk yıl kadar bir hapis yatıyor. Hapisten sonra da normalde on yıl istenmiş, üç buçuk yıl yatmış. Çünkü herhangi bir delil, sabit delil onda da bulunamadığı için mecburen serbest bırakılmış. Ama ondan sonra gelen savcılar çoğunlukla tekrar tekrar hani kendisinin yeniden yargılanmasını ve yeniden içeride olması gerektiğini söylüyorlar. Ancak mevcut durumda şu an Moreira serbest. Bizim bildiğimiz kısmı buraya kadar. Bilinmez bir kısım daha var. O da şu. Ee, sanırım bu sene Mayıs ayında D N A profilinin eşleştiği biri bulunuyor. Ama maalesef ki bu kişinin henüz hiçbir şekilde ismi açıklanmadı.
Yani şu ana kadar gizli tutuldu ama e, savcılık pozitif çıktığına dair bildirim yapmış, benim okuduğum makalelerde, haberlerde bu şekilde yazıyordu. Şu an için inceleme aşamasında olan demek ki bir şeyler var ki hala net olarak açıklayamıyorlar. Yani bu da umuyorum ki belki yakın zamanda bu dava çözülebilir anlamına geliyor. Ben yine bu davanın takibinde olacağım bu arada. Ara ara kontrol edeceğim. Eğer bu profil bulunan adam açıklanırsa ve olay çözülürse size yeniden bilgilendirme yapacağım. Bir kısa video daha çekebilirim onunla ilgili. Ama şu an için bizim bildiğimiz ve benim bulabildiğim kısmı bu kadardı. Dediğim gibi bu davayla ilgili bahsedeceğim kısım bu kadardı. İnşallah Lola'nın katili netleşir ve bize de açıklarlar. Bir sonraki videoda yine beraber olacağız. Sizin de bu arada istediğiniz bir dava çekmemi istediğiniz bir konu olursa muhakkak yorumlara yazın. Bana da kolaylık olur açıkçası. Hem de sizin istediğiniz bir şeyler çekmiş olurum. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.